Herkese selam dostlar. Better Minecraft sunucusu açtık. Bilgileri alta ekleyeceğim. İsterseniz siz de katılabilirsiniz. Fakat kısaca bir tanıtım da yapalım dedik. Öncelikle bu server bayağı bir gereksinim istediği için donanımlı özelliklerini de kısaca hemen ekrana vereceğim. Ve bir sunucuya girip o sırada bir tanıtımını yapalım. Şöyle aslında biz bayağı bir War Thunder oynuyorduk. Bizim yılın belli bir dönemleri şöyle bir şey oluyor. Bir Minecraft'a girelim, bir şeyler yapalım vesaire diye. Bu sefer harbiden sağlam bir sunucu açtık. Sizleri de bekleriz. IP adresini falan yazacağım. Kısaca bir tanıtım yapacağım şimdi kısaca. Şimdi ben buraya inşaat yapıyorum. Daha yapmadım. Genellikle Minecraft'ta suyun altına ev yaparım ben. O yüzden şurayı boşaltıyordum en son. Ama bakacak olursak şöyle bir haritaya bakalım. Mesela burası benim bölge. Burası Zed'in bölgesi. Vip Çoban. Morgus Albus. Burada <laughs> gene birileri falan var. Aslında girenler oldu bayağı. Şöyle şöyle claim atmışlar. Daha haritanın bu kadarını keşfettik. Ve harita zaten biliyorsunuz Minecraft'ta sınırsız. Bu yüzden spawn noktasının başladığı zaman gelip loot yapabilirsiniz. Bu arada spawn noktasını hızlıca göstereyim. Hemen şurada doğuyorsunuz. Biz yakın yerlere yerleştik şu an için. Siz de girip kendinize bir şeyler yapabilirsiniz. Şimdi ufaktan bir havadan bakalım. Sakin ol. Şunu bir alalım biz, ne olur ne olmaz. Şöyle bir yükselelim. Şu an yapılan yapılara bir bakalım. Burası ayrı bir mekan. <laughs> Burası bildiğiniz şato gibi olmuş. Şunu geçelim. Arkada bir mekan daha vardı. Ona bir bakalım. Baya baya inek yapmış burada. Bu arada ejderha derdimiz yok. Çünkü ejderha çiftliği <laughs> falan da koydu Doruk. Habire ejderhaları çoğaltıyor. Benimki şu an kullandığım su ejderhası. Zaten su altına mekan yapıyordum. Birazcık uyumlu oldu. Şu an bu ejderhalar burada. Diğer ejderhalarda. Burası da <laughs> ejderha çiftliği diyebiliriz. Şöyle bir bakalım. Bizimkini yemesinler de. Böyle bir ejderha çiftliğimiz var aslında. Şöyle gelelim. Birisi buraya kale yapmaya başlamış. Tuzaklar da olabilir. Şu an için herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle diğer bir mekana gidelim. Benim mekan hariç herkesin mekanı güzel. Bak şurada ufak birisi yeni başlamış galiba. Ufacık bir mekan yapmış. Şu an indiğimiz yer pek iyi yer değil. Şöyle bir gelelim.
Aynen, yeni başlayan birinin mekanı bu. Şu burada dolaşsın. Şöyle bu Better MC BMC4 modunu kullanıyoruz. Bunun özelliği sunucuda 381 tane mod var. O yüzden diğer sunuculara göre bayağı bir kaynak tüketiyor. Ona göre bir serverda ayarladık biz açıkçası. Zaten oyunu yeni başlayanlar direkt şuradan başlıyor. Birisi direkt spamla kurulmuş bak. Bu arada güzel tarafı şu. Mesela haritayı açtığım zaman şurayı sağ tıklayıp claim yaparak kendi bölgenizi oluşturabiliyorsunuz. Ve o bölgeyi sizin haricinizde kimse yıkıp başka bir şey yapamıyor. Sadece siz bir şeyler yapabiliyorsunuz. Hemen böyle bir gelelim. Normal gemimiz. Aslında daha fazla keşif yapmadık. Herkes bir şeyler yapmaya odaklandığı için daha çok madende geçiriyoruz günleri şu an. Yanlış yöne gitmeyelim. Şöyle bir yükselelim. Hatta en son şurada bir durabiliriz tekrar. <laughs> Ben komple ağaç çektiğim için birazcık gizli kalıyor. O yüzden ben bile yerini bulamıyorum bazen. Şöyle indirelim. Hemen bunu da bir bağlayayım tekrar. Uçar muçar kaçar bir daha. Şöyle bir bağlayalım. Gençler, demek istediğim bu kadardı. Eğer siz de hani bir şeyler yapmak istiyorsanız, vakit geçirmek istiyorsanız IP adresimiz şu şekilde: gazino.wttr.net 2 nokta koyuyorsunuz, 25 565. Zaten ekranda da görürsünüz. ZTR Better MC olarak geçiyor ama daha çok biz oynuyoruz şu an aktif olarak. Neyse, kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyeceğim de her eve de bir şeyler eklemişler. Mesela bu da timsah var. Çok garip bir Minecraft modu, onu söyleyebilirim. Lan kapıyı da kilitlemiş. Şu ejderhalara bakardık da. Demek istediklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sunucular artık görüşmek üzere diyorum.